14 Mayıs 2023 günü yapılacak olan seçimlerde adaylar netleşmeye başladı. Diyarbakır'da da partiler bir bir aday adaylarının başvuruları sonrası temayül yoklamalarını yapmaya başladılar. Adayların netleşmesiyle birlikte vatandaşlarda da bir hareketlilik söz konusu. Zira seçecekleri adayın kim olduğunu, nasıl profilde olduğunu öğrenmek istiyorlar, bilmek istiyorlar. Biz de Diyarbakır halkına bunu sorduk. Nasıl profilde adaylar istiyorsunuz diye.
Hizmet yapan insanları seviyoruz yani.
Evet.
Bu ülkeye faydası olan, halka faydası olan insanları seviyoruz. Diyarbakır milletvekili ne yapsın? Hizmet yapsın. Vatandaşa ne gerekiyor? Yardımcı olsun. Menfaat için, ihale için, bilmem ne için onlar için gitmesinler.
Şimdi vekillikte vekil tabii halkı temsil eden
Evet.
biri, yani bulunması gereken temel özellik dürüstlüktür.
Evet.
Esasında dürüstlüktür. Yani millet bir vekil olabilmek için olmayacak vaatleri verip amacına ulaştıktan sonra halkına sırtını dönen örnekleri biz çok gördük. Fakat yani verdikleri vaatlerin peşinde bedel ödeyenleri de çok gördük. Bizim bunlara ihtiyacımız var. Kararlı, dürüst, namuslu, onurlu ve halkın sorunlarıyla özdeşleşen, bunlar için mücadele veren vekillere ihtiyacımız var.
Vallahi haktan yana insanlar olsunlar.
Evet.
Demokrasiyi savunan insanlar olsunlar. Hırsızlık yapmasınlar. İnsanların hakkını yemesinler. Her şeyden önce hırsızlık yapmasınlar, o bize yeter. Buranın vekilleri olduğu için buradan haberleri olması lazım, haberdar olmaları lazım. Bizim için nerede oturdukları önemli değil. Yeter ki nereden gittiklerini unutmasınlar. O bizim için yeterli.
Vallahi benim yani çoğunu tanımıyorum zaten. Bizi iyi temsil eden, iyi hizmet edecek kişi lazım bize. Yani profili sadece halka hizmet olması lazım.
Halka hizmet olması.
Evet, de temennimiz iyi insanların gelip hizmet etmesi.
Diyarbakır milletvekilleri kimler olsun? Kimler bize hizmet etsin? Ha, buraya bakarsın.
Bize Garo Paylan hizmet etsinler.
Evet.
Garo Paylan. <clears throat> Tabii ben gideyim benim biraz.
Diyarbakır milletvekilleri eskiler bir defa hiçbir tanesi olmaz.
Evet.
Yeni yüzler istiyoruz.
Evet.
Kardeşim ilk başta gençlerimiz işsiz, işsiz, işsiz.
Evet.
Gençlerimize iş.
Üniversite mezunu gençlerimiz var, işsizdir, kıvranıyor. Yani illaki bir milletvekilinden torpil mi yapsın? Zaten torpil de yapılamıyor. Adamı olan işe giriyor. Bugün parti il yönetiminde hepsinin çocuğu da akrabası da işe girmiş. Bu mu adalet? İşlerimiz, gençlerimiz, üniversite mezunu gençlerimiz işsiz, işsiz. İşlerimize iş, ekmek, aş.
O olursa her şey çözülür galiba.
Ya zaten o olursa var ya hiçbir sıkıntı kalmaz, kalmaz.
Evet.
Daha işe giremeyen, iş ekmek evine götüremeyen bir sürü işe yavrularımız var, kardeşlerimiz var. Ne yapacak buna? Hırsızı da artıyor, uyuşturucusu da artıyor, hepsi de artıyor. İl başkanı, ilçe başkanları Ankara duyursun ki bu millet, hangi milletvekilinin depremde şey kaldı, çocuğu kaldı, akrabası kaldı.
Evet.
Hangi milletvekilinin çocuğu kaldı, şey kaldı, akrabası şey kaldı.
Evet.
Hangi garibanı kalıyor?
Evet.
Ben de bunu da söyleyeyim. Allah CHP vermesin. Bak bunu da baştan söylüyorum. İsterse Diyarbakır hakkı Allah CHP vermesin. Gençlerimiz de duysun. Eski eski insanlar eski görsün. İnönü zamanda onları görsün. Ezanlarımız Türkçe kapatıldı. Camilerimiz kapatıldı. He. Gavur alsın, Kılıçdaroğlu almasın. CHP almasın.
Öyle düşünüyorsan öyle.
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü niye? CHP'nin hiçbir faydası olmadı Türkiye'ye. Zararı oldu, faydası olmadı. Neredeyse Türkiye'yi Avrupa'ya satacaktı.
Mesela.
Kim gelirse başta Avrupa'ya tabidir.
Ne?
Avrupa'ya tabidir.
Kim gelirse Avrupa tabi.
He, yani kimse bir şey yapamaz.
Bu ne demek, bize açıkla mesela, aç biraz bunu.
Yani kim gelirse de yani aynı şeyleri yapacak. Yani aynı Avrupa'nın emrine geçecek. Ve Avrupa, Türkiye Amerika'ya, Amerika'da nedir diyor? Hamile, hamile diyor. Yani hamile olduğu zaman ne oluyor? Onun emirlerini yerine getiriyor.
He. Yine seçim yapmayalım yani. Birileri seçilmesin mi? Gereksiz mi seçim?
Seçim, herkes kendi elini vicdana versin.
He.
O şeyini kullansın. Yani
Kime kullansın? Mesela nasıl insanlara kullansın? Nasıl insanlar aday olsun? Onu mesela söyle bize.
şimdi insanlar İlk başta yani şu ana kadar mesela şeydir yani 20 senedir başta bu musibet belalar boşu boşuna gelmemiş. Yani böyle bir insanlar hele bir bu musibet belalar niye başımıza geliyor? Hazreti Ömer ne diyor? Yani bir çoban Dicle nehrin kenarında bir çoban kurt koyunu kapınca ne diyor? Diyor valla Hazreti Ömer vefat etmiş. Niye? Nerede biliyorsun? Diyor valla Hazreti Ömer vefat ettiği için kurt koyunu kapmış. Niye yani? Adaleti bittiği için. Şu anda bu yani adalet yok. Bu adalet olmadığı için yani bir şey diyemiyoruz yani.
Yani diyorsunuz ki adalet sağlanmadan seçim olmuş ne olmamış ne, milletvekili olmuş ne olmamış ne diyor.
Aynen. Bir faydası.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Bu şekilde.
Demin arkadaşın dediği gibi biz kendimizi düzelteceğiz. Kendimizi düzeltmekten sonra hangisi gelse boştur.
Evet.
Biz kardeş kardeş artık merhamet etmiyor.
Evet.
Bütün insanlar hep ben diyor. Şükür yok.
Evet.
Ondan sonra diyor falan kes. Hangisi gelse birbirinden beter olacak. Biz kendimizi düzeltmekten müddetçe düzelmez yani. Yani biz adaleti kendi kendimize sağlayacağız. Ben sana, sen bana, o ona, birine birbirimize faydalı olduğun zaman kendi kendine düzelir yani, düzelir. Yani vekil gökten aşağı inmiyor ki.
Evet.
Halkın içinden çıkıyor. Ben her türlü hile kurda yapıyorum diyorum falan kes niye yapıyor? Önce kendimi düzelteceğim. Kendi hata arayacağım. Yani bu toplumun içinden çıkıyor vekil ha. Vekil olsun, cumhurbaşkanı, başbakan olsun bizim bu milletin içinden, vatandaşın içinden çıkıyor. Biz kendimiz kötüyüz, kötü başımıza geliyor.
Anladım.
Abi deprem oldu, kiraları 3-5 kat artırdılar. Yani vicdan var, merhamet var.
Aynen.
Yani biz kendimizi önce düzelteceğiz, ondan sonra başkasını arayacağız. Bende 100 tane hata var, kendi hatamı aramıyorum. Arkadaşım bir tane var, diyorum bu hata niye yapıyor? Toplum açısından Allah'ın yoluna gideceğiz. Doğru yola ineceğiz. Birbirimize merhamet ettiği zaman ülke kendi kendine düzelir.
Evet.
Her şey kendi elimizdedir.
Valla ben yeni gerçekten gençlik tarafından genç olan insanlar gelmesini istiyorum.
Evet.
Yani bu eski Diyarbakır milletvekillerinden hiçbir tanesinden memnun değiliz.
Evet.
He, bu şekilde düşünüyoruz.
Yeni gelenler nasıl insanlar olmalı mesela, nasıl?
Ya yeniliğine hak, hukuki, adaleti bilmesi lazım. Onun dışında ben başka bir şey istemiyorum.
Sadece hak, hukuk, adalet yeterli mi?
Yeterlidir.
O olursa her şey sağlanır.
Her şey sağlanır. Tabii bunu başa yansıtması lazım. Yani tek bu milletvekillerle iş bitmiyor. Aynı o şekilde yani ben de uğraşayım fazla konuşamıyorum.
Biraz sonra konuş.
Abi şimdi mesela bu şekilde mesela kendi akrabalarını bırakıyorlar ya içine. O zamanı ona o tırşıkçılığa giriyor. Mesela neyse insan mesela her insana göre bir ola. E şimdi abi desen Selahattin Demirtaş zaten içeridedir. Allah yardımcısı olsun mesela hani zaten bırakmazlar. Ama şimdi mesela bizim tek temelimiz diyor ki bir tanesi gelsin başa hani bize doğru yolu mesela hak hukuk neyse bize o konuda yardımcı olsun. Anladın abi? E şimdi bakıyor ama bizi tek gösteren şu an Kemal Kılıçdaroğlu mesela şu anda önümüzde var. Allah'ın izniyle hani onda bir ışık vardır. İnşallah o ışık bizi güzel yerlere de götürecek. Biz ondan memnunuz. Allah inşallah ondan da memnun olur. Diyarbakır milletvekilleri
İsim değil yani. Nasıl tipler olacak? Nasıl şeyler olması lazım?
ya mesela abi nasıl biri olacak?
Evet.
Hani insanları mesela dinleyecek. Mesela önemli olan haktır zaten.
Evet.
Hani halka bir yararı olmaktan sonra bugün benim babam gitse başa olsa bana faydası olmasa boştur. Ha, İnsan olsun. Ha, insan olsun yani. Ya insan olmaktan sonra hani o gelmiş bu gelmiş hiç fark etmiyor yani ya. De gel abi. Mesela ne olması gerekirken gele gele bizi mesela hani doğru yola götüren mesela. Nedir abi vergi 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 vergi. Ya vergi öldük artık vergiden. Bir paket sigara alamıyor hepsilemesi. Cebimizde 5 kuruş para yok, akşam eve gidelim. Çocuklarımız hep evde açtır. Yani kime ne güven kime güvenmiyor. Zaten gelen bize yapacak yapmaktan sonra AK Parti gelmiş, HDP gelmiş nedir? Burada ölüyor mu? Orada kenar rahatında koltuğunda otursun, burada fakir fukara ölsün.
İnsan olsun insan. Ha AK Parti, ha HDP, ha Hüdapar fark etmiyor. İnsan olsun, milletvekili olsun abi.
Şimdi aklımda kalmamış bir beynim dağılıyor. Eskileri o birkaç tane ayrıldı zaten.
Evet.
Sen HDP olarak diyorsun yoksa
Fark etmiyor, fark etmiyor.
Yok, o eskileri hep cahil.
Biz HDP milletvekillerini istiyoruz.
He?
HDP milletvekillerini istiyoruz, başka istemiyoruz.
Bu eskilerini mi?
Bak bak.
Eski yeni.
Eski milletvekilleri hep cahildi, cahil. A, B, C bilmedi. Sen bende sor. Hep aşiret, meşirat. Yarısı korkudan onlara oy verdi. Şimdiki bilinçlidir, okumuşlar, üniversite falan. Şimdi biz HDP milletvekilinden başka hiç kimse istemiyoruz. Cahildi.
Evet.
Ha. Şimdi cahildi. Şimdiki elhamdülillah herkes okumuş. Bütün üniversite, Türkiye Büyük Millet Meclisi, bütün bizim milletvekillerimiz oradan şimdi konuşma yapıyor, Kürt hakkı soruyor. Ondan şey severiz.
Hiç fark etmez. Ya da HDP olsa biz şahsa ver, biz partiye veriyoruz ha.
He.
Partiye veriyoruz, şahsa vermiyoruz.
Anladım.
Biz parti, ben Kürt'e vereyim. Başka bir konuşacağım yok.
Valla benim görüşüm yani akıllı olan insan zaten milletvekili olamıyor. Bir de fakir olan olamıyor. Parası olan oluyor. Zaten parası olmayan da aday bile olamıyor. Para katmak için milletvekili oluyor. Yani herhangi bir hizmet için milletvekili olan adam yok. Yani adam gibi adam olması lazım. Yani insanlara, millete hizmet etmesi lazım. Ama bu görüşte olanlar bence yok. Yani adam yok. Milletvekili olmak için ne yapmak lazım? Hizmet etmek lazım ve milletle hizmet etmek lazım. Ama bu düşüncede olan insan ben görmüyorum.
Dürüst olmalı arkadaşın dediği gibi. İnsanları düşünmesi lazım. Vatanını, milletini, bayrağını düşünmesi lazım yani. Sevmesi lazım. İçinde sevgi, saygı olması lazım. Karşıdaki insana seviyeli bakması lazım. İnsan gibi bakması lazım. Adaletli olması lazım yani. O yanda bu yanda çekmemesi lazım yani.
Fikirleri, şeyler ne olursa olsun dürüst olması lazım her şeyden önce.
İsimlerin bir önemi yok.
Hiç önemi yok, dürüst olması lazım. Kalbinin, yüzünün, içinin, dışının, her şeyin tertemiz olması lazım.
Ben diyorum ki baştan gelen milletvekili olsun, kim olursa olsun demokrasiye, insan haklarına saygılı olmalı. Ha, demokrasiye, insan haklarına saygı olmayan bir kişi isterse cumhurbaşkanı olsun, isterse başbakan olsun, o ülke daima krize mahkumdur.
Valla ben ilk önce herkesin Ramazan'ı mübarek olsun diyeyim. Sadece onu diyeyim. Ki siyasetle işim olmaz. Sadece onu söyleyeyim yeter bana. Konuşamam.
Kija bxêre ya Rab tî bikê. Adaletli be gereke war bikî ki insan ki mağdur nemîne. Adaletli nemîne. Ev o zaman bize şu an bêjin.
Valla şu anda hiç bilgim yok o konuda. Ama yeter ki amacımız Selahattin Demirtaş'ın çıkmasıdır.
Birê me ne kesî nas dikim nezanim. Nizanim.
Çawa vegere?
Ya ben nizanim işte. Başladım üçe nizanim.
Halo?
Ez jî nizanim.
Qe?
Wele tişkî dizanim.
Milletvekilleri Kürtlerin sorunlarıyla ilgilenmesi lazım. Milletvekili olduğu zaman, meclise gittiği zaman Diyarbakır'ın, Mardin'in, Siirt'in, Batman'ın, bütün bölgenin sorunlarını dile getirmesi lazım. Milletvekili olan Kürtler adına Kürt davasını net bir şekilde savunması lazım. Eğer Kürt davasını savunamıyorsa, Kemalizme karşı mücadele etmiyorsa Kürtlerin o insanlara oy vermemesi lazım. Ben Kemalist değilim. Ben Kürdüm ve ben kusura bakmayın arkadaşlar, dost beni tanıyorsunuz. Ben Ahmet Türk toplantılarına gittiğim için 6 yıl PKK'den ceza yemiş bir insanım. Ama ben mahkemede savundum kendimi. Ey savcı bey dedim, ben Kürdüm, ben Kürdistaniyim, ben İslamiyim ama ben asla PKK'li KCK demiş değilim. Ama ne yazık ki bugün Kürtler adına Şeyh Said nerede, Seyid Rıza nerede, Kadı Muhammed nerede? Ya bizim bütün önderlerimiz gerçekten erkektirler, şeyhtirler, alimdirler yani. Biz ne durumlara geldik? Eğer HDP sen ne işine gidip bunlarla birleşiyorsun? Kürt, Türk soluyla. Gel, gel Kürt komünistlerle birleş. Senin dışındaki İslami gruplarla birleş. Hiçbir tanesi bizim dostum değil ben diyor. Teşekkürler size.